Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Niko ve bugün One Shot'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Hatırladıysanız en son kendimizin bir lider gibi bir şey olduğunu fark etmiştik. Fakat tabi estağfurullah, biz tanrı demeyelim, lider diyelim. Olduğunu fark etmiştik ve aslında bizim Niko'yu korumamız gerektiğini. Birinci bölümde kaçırdığım şeyler olmuş herhalde. İkinci bölümde hem ilerleyeceğim hem de birinci bölümde kaçırdığım şeyleri yapmaya çalışacağım. Ve ikide bir duraksarsam da özür dilerim. Şu an şeker yiyorum da o yüzden. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Neko? Neko, beni duyabiliyor musun? Evet, bayağı duyuyorum. Oh iyi. Ne oldu? Bir saniyeliğine her şey kapkaranlık oldu. Okey. Şimdi bu ablamız bize rayların çok tehlikeli olduğunu söylediği için bir tane araba bulmaya çalışacağım. Ve belki işte birinci bölümde kaçırdığım şeyler varsa falan filan. O yüzden. Ha okey, bizi direkt buraya ışınlıyormuş. Tamam. Tamam tamam. Devam. Ne onun sesi nasıl? O pardon pardon, çok kısmışım. Çok kısmışım. Özür dilerim. Özür diliyorum. Tamam. Geri geldik buraya. Şimdi parolayı bir şekilde bulmamız gerekiyor. Diyecekken bir şey buldum. Ha. Bir makina, materyaller falan aranıyor herhalde. Bir dakika. Abi 6 haneli bir kod. 6 haneli bir kod. Bun diyor. Yukarı çıkalım bir de. Kod belki burada falan. O tam. Niko burada nefes alamıyor. Kod nerede ki? Tamam, burası geldiğimiz yön zaten. Şu robot okey. O bir tane abla vardı. Onun adını hala bilmiyorum ben. Şu ablanın evinin içinde bir şey vardır mı? Aa, 2 hafta oldu. Senin için zor olmalı biliyorum. Keep. Ah!
Tamam, ne aldık biz? Tornavida. Aa, bu ne? Lütfen dokunma. Bir dakika, bu robot mu? Bir dakika, sen robot musun lan? Asiktir. Bir dakika, uyuyabiliyor muyuz? Aa, metal... Ya çekil. Tamam. 6 haneli kod ne olabilir ki? Ben yine bir dakika, biz yukarı gittik değil mi? Evet, biz yukarı gittik. Şimdi ne olacak peki? Bir dakika, şuradan bir çıkak. 6 haneli kod. 6 haneli kod. Bulması ne kadar zor olabilir ki? Aha bak, bir dakika, buranın içinde mi? Bir dakika, belki burada falandır. Aratalım, aratalım, aratalım. Bir dakika. Al şunu. Şunla bir şey yapabilir miyiz? Ha tamam, okey. Tamam, burada bir şey yok herhalde. Evet, yok. Tamam, tamam. Bizim bir spa... Aa bir dakika, kart. Binebiliyor muyuz? Binemiyoruz. Şu evin içinde mi? Altı haneli kod ne anlamadım. Yani büyük ihtimal... Aa bir dakika, rectangle. Kamera. Dikdörtgen bir deliği var. Dikdörtgen bir şey sığdırma. Abi bu oyun çok karmaşık lan. Bu oyun düşündüğümden daha fazla bölme şey yapabilir. Ayırabilirim yani. Tamam. Tamam, sakin. Şurası Niko'nun geldiği yer.
Ya, 6 haneli kod ne olabilir ki? 6 haneli kod. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan. Ya da 3, 4, 5, 1, 2, 3. Şöyle random bir şey ya da böyle ya da şöyle ya da böyle ya da şöyle. Bir sürü kombinasyon var. Şu an rastgele atıyorum burada, haberiniz olsun. Tamam, şeker molası. Frambuazlen de. Tamam. Bunlar şimdi rastgele şeyler kayıtlı kalsın orada. Sanki işime yarayacak da. Tamam, devam. Ya da şey mi yapsam lan, tutturana kadar rastgele atsam mı? Bir dakika, notlarda tarihler falan vardı gerçi. Yani tarih yazılısından 90 almış bir çocuk olarak bence bunu anlamam gerekirdi. Pardon, ağzımda şeker var, <laughs> o yüzden konuşamıyorum. Arkadaşlar bu arada küçük bir bilgi. Ben 10. sınıf olacağım. He. Oğlum ben 9'da kalırım diye düşünüyordum lan, şaka maka. Şimdi XXX. Bir dakika, 291. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 291. Bir not daha vardı şurada bir yerde. Bir dakika, tamam. Şifrenin ilk kısmı 291 herhalde. Bir dakika, 291'li bir şey denesek. Şuradan gelsem. 291.
Tamam. Başka bir kağıt falan, metal parçası. Oğlum bu çok uzun lan. Hiç mi bir şey yok oğlum? Allah Allah. Oğlum Google'dan mı baksam lan acaba? Bir dakika. Bir de ama yok. Aa, olmaz. Ben öyle bir değilim. Ben öyle bir değilim. Tamam. Sakin kalacağım ve şifreyi çözme. Ya norm of. Bu bölüm şey full benim etrafta dolana boş yapıp ne denir ona? Şifreyi çözmeye çalışmakla dayalı olacak. O yüzden ben onu fark ettim. Daha ne diyeyim oğlum? Of. Aa, bir dakika robota soralım. Aa. Lookout point. Ha burası orası. Tam burası burası. Ha okey okey. Tamam. Artık etrafta dolanmama gerek yok. Robota soralım yani. Belki update'lenmiştir. Ha. Bu profesi ne acaba? Ha. Tamam. Tamam. Bir dakika burası hakkında bir soralım. Bir de son şey hakkında kule. Bu kule de ne? Cevap veremem. Ha. Tam hiçbir yararı olmadı bize. Onu anlamış olduk. Bu robotla bir daha konuşmuyoruz.
Allah Allah. Abi. Yok, ikinci bölüm bomboş. Ben bunu ikinci bölüm olarak sayar mıyım bilmiyorum. 1.5 falan bu. Oldu. Bir dakika, şeker molası. Aa, bu seferki de çilekli. Tamam. Aa, dişim zaten çürük. Bir de üstüne şeker yiyorum. Manyağım ben. Lan. Şeker ağzımdan düştü. Bir dakika. Şeker ağzımdan düştü. Tamam. Tabii ki de yerdeki şekeri yemedim. Herhalde. Yo, bölüm 2. Niko ve Niko ile etrafı dolaşıyoruz. Bomboş. Aa! Numara yok. Ya iki tane mi numara vardı? 290 tek 291 mi? Bir daha bakacağım. 291. Evet, tek 291 var. Benim anlamadığım bir şey mi var diyeceğim. Tabii ki de var. Bir ileriye gidelim bakalım. Yine o ablanın yanına. Hatta ablayı geç. Şeye git, mağaraya git. Lan. Ha, okey. Allah. Hiç aklım sıfır benim şu an. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O oyunu ve... Bir dakika.
Al <laughs> ya çok. <laughs> Tamam. Şu an gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Şu anda kayıtta olmasam çoktan Google'a girip aratmıştım One Shot şifre ne. Ay ay. Of. Her ne yapacağımı da anlamadım ki. Sıfır IQ sıfır benim ya. Bir dakika. Yok. Bir dakika. Ha. Hocam yani One Shot'ın puzzle oyunu olduğunu biliyordum da bu kadar da biraz abartı değil mi sanki ya? Hayır, ben The Coffin of Andy and Leyley seviyesi falan bekliyordum. O yüzden biraz şaşırdım. Ne? Of, lanet olsun. Bir dakika, illa bakacağım değil mi? İlla bakacağım değil mi? İlla bakacağım değil mi? One Shot password. Bir dakika. Abi hileyle bile anlayamıyorum. Olaya bak. Hileyle bile anlayamıyorum. Olaya bak. Neydi? Cliffs değil mi? Aynen, bir dakika. In Cliffs. Ah. Yok, bu değil, bu değil, bu değil. Şu.
Hey everybody, I'm Crow. Welcome back to One Shot.
B. Okay. Question. Remember, see, why haven't I just any 6-digit codes? Do you, Crow? 0 1. I was right about the 9. 99401
Aa, hadi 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 yapalım şunu. Aa, sadece geçmek istiyorum. Sadece geçmek istiyorum. Şimdi kapa şunu. Al. Evet. 9 9 4 0 1 1. Ne?
1.
Bir dakika. Herkes için şey mi lan? Farklı mı bu? Oo. Aa, tamam. Tamam, ben öldüm. Of. Bu bölüm bayağı uzun olacak. Of. Of. Bir dakika, şuraya gidiyor. Tamam. Buraya gidiyor. Tamam. Gitti. Tamam, bir dakika. Aa, bir dakika. A travel. Ha. Dur, dışarı çıkalım. A travel. Entrance. Oğlum ben yerdeki şeyi almadım mı ya? Uf, beynim yanıyor, beynim yanıyor, beynim yanıyor. 4-5 bölüm biz buradayız arkadaşlar. 4-5 bölüm biz buradayız. Ne kadar eğlenceli. Yibi. Tamam. Tamam. Sakin. Sakin. Sakin ol. Sakin ol Niko. Buradaki Niko'ya demiyorum, kendime diyorum, artık çıldıracağım. Niko sakin ol. Niko sakin ol. Başlarım safety measures'ına ya. Hile bile yapamıyoruz abi. Düştüğümüz duruma bak ya. Ya hile bile yapamıyorum. Düştüğüm duruma bak ya. Hayır, ben ne kadar acınası biriyim ya.
Tamam. Anlamadım. Aa, ben bunu nasıl? <gasps> Screwdriver. Ne? Tamam, bizim neye ihtiyacımız var? Bir dakika ne? Bir dakika, bir dakika. 87 1. Tamam, ben çok zekiyim. 291 8 87 1. Bak 87 1. İzle. İzle. Bak. Zekayı görüyor musun? Zekayı görüyor musun? Cliffs. İzle. İzle. Bak. 291 8 7 İzle. Aa, tamam. Tamam, çaba boşunaymış arkadaşlar. Tamam. Oğlum ben bu bölümü nasıl devam ettireceğim lan? Ben abi bir dakika, ben bu bölümü burada bitiriyorum. Ben bu bölümü burada bitiriyorum. Biriniz oyunu bitiren biri aşağıya yorumlara yazsın abi. Ben nasıl ilerleyeceğim? Sıkışıp kaldım. Burada sıkışıp kaldım ben. Yazın lan, yaz. Yeter. Neyse, Niko görüşürüz diyor. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Niye durmuyor lan kayıt? Merhaba. Ha, tamam. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.